Ne yapıyoruz bugün?
Tas oynuyorlar.
Evet.
Ay basit oynuyoruz.
Ne oynayacak Patik?
Patik de bizi izlesin evde.
Bence taso oynayalım.
Evet. Bence. Bana bak bunların aynısını bulalım.
Evet, tasoların aynısını bulmaya var mısınız? He?
Evet.
Hadi bakalım. Kim aynısını bulacak? Yarışı yapalım mı?
Ama yemin etti.
Tamam, sen de bu tarafa gel. Gel Ezgi. Hadi gelin bakalım. Şöyle tasoları gösterelim mi arkadaşlara?
Ben yaptım baba.
Bakın. Balıklı var. Adamlı var. Ejderhalı var. Yengeçli var. Görüyor musunuz?
Anne şu ya bandırdım.
Ne yapalım biliyor musun bunlara? Renkleri ayıralım mı? Ezgi sen mavileri bul tamam mı bunda? Ege sen de yeşilleri bul olur mu? Tamam mı? Ben de karışık renklileri bulayım. Kabul mü?
Tamam.
Tamam.
Ay sen de bunu nasıl bul?
Şu yeşili al. Sen yeşilleri buluyorsun. Sen mavileri tamam mı Ezgi?
Hayır. Hayır ben bunu soruyorum sadece.
Ne? Tamam.
Ama mavi seviyor.
Tamam bir dakika dur bir dakika.
Anne.
Ezgi mavileri seviyor ama şey yapalım.
Mavi. Anne aynısı.
Herkes farklı bulsun.
Bak aynısı.
Bakayım hangisi?
Aynı.
Evet benziyor. Aynı değil ama benziyor tamam mı?
Ama anne ama kırmızıya benziyor.
Anne.
Ama beyaz da.
Anne.
Tamam.
Anne bu mavi ya.
Evet o mavi.
Ama neymiş?
Ne?
Neymiş? Mavi.
Evet mavi. Hadi sen yeşilleri buluyordun. Ege yeşilleri bul bakalım.
Bir tane daha yengeç var.
Evet ama tamam bir yengeç var ya. Sen şu yeşilleri bul bakayım Ege. Şunlar senin yeşiller.
Bir tane daha tamir var. Tamir.
Tamam bulun hadi.
Tamir nereye gitti ya?
Bilmem nereye gitti.
Heh. İşte. Bak iki tane aynı.
Bakalım. Yani aynı değil ama benziyor.
Bir tane mavi ya. Ama burada biri mavi ama biri
Anne.
Efendim.
de bunda vardı.
Nerede vardı?
Bir tane de bu vardı.
Kimde vardı?
Bir tane de bu vardı.
Elif Sinem'de mi?
Evet, yüzü de. Senin mi?
Bücü'de bakayım neymiş o? O ne öyle Ezgi? <laughs> O ne ya?
Şuna bak.
Ne o? Ona bakalım.
Dur anne göstereyim.
Göster.
Aa, şuna bak.
Bakayım göremiyorum.
Kalkma.
Ama dur kaplumbağa mı?
Evet.
Evet kaplumbağa.
Anne dur. Anne dur.
Hadi başka şey. Kedi patiye bak patiye.
Pazara bak.
Patik ne yapmış?
Şuna bak. Pazara bak.
Evet.
Komik. Ha, komikten attım.
Patik kovanın Patik kovanın içine girmiş gördün mü? Kafasını sokmuş patik.
Patik gel. Ne yapıyorsun orada? Buraya gel buraya.
Bir tane daha yengeç.
Senin oyuncağını kırdılar değil mi Patik? Patik'in oyuncağını niye kırdınız? Bakın arkadaşlar, Patik'in oyuncağını kırdılar.
Ama bir de anne.
Ege kırdı.
Ama bir daha var.
Tam bir daha var ama bunu kırdınız sonuçta. O da üzülüyor oyuncağı kırılınca.
Anne ama şey, bu ipi çıkartalım sonra da bir de.
Bakalım geliyor mu? Tamam, Patik'e bakacağım, gelecek mi?
Ya.
Evet geldi.
O da oynuyor gerçekten böyle.
Aferin benim kızıma.
Ben böyle de oynuyor, gördün mü?
Evet efendim Ezgi.
Ne oldu ya?
Tamam, sen mavileri buluyorsun. Buladın mavileri. Sen de yeşilleri buraya gel hadi.
Bozuyor bu ya.
Ben bozmadım, bilmiyorum. Ben bozmadım. Ben şu an Patik'i oynatıyorum.
Bozuyor. Hadi bozuyor.
Patik.
Hadi.
Patik al kızım. Al Patik. Hoppa. Hoppa.
Ben de şimdi.
Evet. Ay yakala yakaladı. Hadi vur elinle. Elinle vursana Patik. Bakayım.
Bir tane daha geç yengeç.
Pokemon. Patik al kızım.
Geldim mavi değil o.
Hoppa. Hoppa.
Yengeç. Mavi geliyor.
Al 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 al. Al bakalım.
Ben
Hadi. Hoppa.
mavi değil boyuyorum.
Tutuyorsun sen hadi.
Ay patin var.
Hadi pati ver. Pati bize. Bak bak bak, gelecek şimdi arkadaşlar. Hoppa.
<laughs>
Hoppa.
Pati.
Hoppa.
Pati. Pati ver, pati ver, pati ver, pati ver.
Patik gel Patik gel Patik. Pati verecek misin Ege'ye?
Ver. Şöyle verecek. Al bak.
Heh, versin bakalım. Ha, kaçtı.
Kaçtı gitti.
Evet. Hadi Ezgi bitir hadi mavileri. Başka mavi yok mu Ezgi? Ben aralarda görüyorum.
Mavi.
Evet o da mavi. Ege sen neden bulmuyorsun?
Ölecek, ölecek.
Ama senin de yeşilleri bulman lazım.
<laughs>
O nasıl hareketler ya? Öyle hareket olmaz. Güzel davran. Sen ne zaman geldin buraya ya? Patik sen ne zaman geldin buraya?
Tane biraz.
Benim güzel kızımı gösterelim mi?
Tane biraz. Anne bana bak, aynı, aynı.
Evet aynısı tamam. Benim güzel kızım Patik benim kızım. Hop çekemedim Patik. Sen daha hızlı oldun. Dur bak. Ay dur bakalım. Dur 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 dur. Hoppa hoppa. Hoppa. Hoppa kızım o benim.
Tane aynısı.
Hadi hadi yakala yakala. Yakalasana Patik.
Bir tane daha aynısı.
Hoppa. Hoppa. Aferin benim kızıma.
Şimdi
Aferin benim kızıma.
bir tane daha aynısı.
Bizi izleyen arkadaşlar yorum yazabilir misiniz? Hadi yakala Patik.
Bir tane daha aynısı.
Yakala yakala yakala.
Bir tane daha aynısı.
Hadi yakala.
Kadar çekmiyor.
Hadi güzel kızım.
Burada bir tane uçacak bir şeyler var mı bakayım.
Hoppa. Hoppa.
Uçacak bir şeyleri arıyor.
Hoppa. Hoppa.
Tamam.
Tamam ne buldun? Ne yapıyorsunuz?
Şu aynısından bulacağım.
Tamam bulun bakalım. Şu Ezgi'nin tasolarını gösteriyorum.
Ya dostum. Bir Hiç olmuyor.
Şöyle.
Anne şuna bak.
Bakayım.
Şuna.
Tamam, şöyle tut görelim. Evet.
Bu ne?
Şöyle.
Ya yaptığımı bozuyorsun.
Kim bozuyor ya senin yaptıklarını? Neden bozuyorsun Ege?
Anne bir tane aynı.
Tamam, aynaları bul işte sen. Bak Ezgi ne güzel dizmiş.
Aynı.
Arılı oda. Evet.
Bir tane daha aynı.
Evet.
Sonra bir tane daha aynı.
Hı.
Sonra bir tane daha aynı. Bir tane daha aynı.
Hep aynı, hep aynı.
Evet, aynı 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 aynı.
Evet.
Benimki daha uzun oldu.
Siz bayramda ne yaptınız? Anlatın bakalım.
Bilmiyorum zaten.
Ne, bilmiyor musun?
Yok, unuttum.
Nasıl unuttun ya?
Unuttum lan.
Bayramda yaptıklarını unuttun mu?
Kim gelmiş oraya?
Kim geldi kızım?
Sen.
Kim geldi?
Sen.
Kimse gelmedi ki.
Anne anladım ben de. Ben biliyorum. İnanmaz.
Elanur mu geldi? Elanur'a gittik, evet.
İnanmıyor gitti.
Nereye gittik ya?
Hayır, o da kendisi geldi.
Tamam işte kendisi geldi Bursa'ya, beraber gittik işte başka arabayla.
Ha, onları biri gelecek mi?
Yakala. Yakala.
Bir tane daha.
Ay Ezgi yapma, dur ya, dur. Tamam alırım ben ya. Dur. Patik. Tamam sen şey yapma, bırak öyle öyle durmaz. Bunaltma kedimi. Gel kızım gel. Gel Patik. Gel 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 hoppa. Hoppa kızıma benim. Yakala Patik. Yakala.
Bir tane daha uçacak.
Patik. Patik yakala hadi.
Bir tane daha. Anne.
Ezgi, <laughs> Ezgi, yakala Ezgi. Yakala Ezgi. <laughs> Yakala Ezgi. <laughs> Yakaladım. Ben de yakaladım. <laughs> Hop, ay yakalayamadım. Yakalayamadım.
Ay sen kedi oldun.
Ben kedi mi oldum? Ezgi, seni ısırırım bak kedi olursam.
Ay bir daha şöyle.
Miau.
Ay bir daha.
Miau. Ver yakalayayım.
Anne sen kedisin.
Ben kediyim, tamam yakalıyorum.
Hadi beni.
Yakaladım.
Hadi bir daha. Hadi eline de.
Hoppa.
Hadi. Ay.
Hı. Senin sesin gitti. Ezgi hasta mısın? Hayır vurmak yok. Hayır vurmak yok. Ege ne yaptın?
Aynısını bulmaya başlıyorum.
Çalışıyor musun? Çalış bakalım.
İki olmuşsun ya. İki olmak yok.
Tamam.
Bana bak.
Ne? Tamam. Efendim.
Onun aynısını ben nereden bulayım? Ya yoksa?
Olabilir.
Olabilir mi? Yok. Ezgi niye dağıttın? Ha? Hep dağıttı. Hep dağıttı Ezgi. Neden yaptığını bozuyorsun?
Bak şey iyi oldu.
Ya kendi kendine dağıttın. Niye dağıttın?
Bak aynı iyi de bunun aynısı.
Yapma. Vurma öyle. Öyle ağzına sokma. Hayır. Ağzı sokulmaz.
Sonra.
Sakınmış bugün oynadım zaten ben sizinle.
Bir daha oynayacağım.
Bir daha oynayamam. Yok, yoruldum ben de.
Hayır oynayacağım.
Oynamayacağım.
Oynayacağım.
Hayır, oynamayacağım.
Oynayacağım.
Hayır.
Ama seni de benim bak.
Öyle olur mu? Ne kadar ayıp.
Anne Anne aynısı.
Ne kadar ayıp. Bakayım.
Anne bu kedi kımıra gibi.
Aynısı değil Ege bunlar.
Anne ama kedi kımıra gibi. Ama kedi.
Yani yok, ben benzetemedim.
Ben benziyorum aynısı.
Ben benzetemedim onu.
Anne bak anne.
Efendim.
Bak.
Hı. Ay bacak burada mıymış ya? Burada mıymış benim güzel kızım? Bakalım Ege.
Bir de aynısı
Yok, ben hiç aynı göremiyorum burada.
Göremem.
Ben göremiyorum, yok.
Bir tane daha şu anne çıktı. Bir tane daha var.
Bakıyorum bakıyorum. Evet çıktı kızım. Yavaş Ezgi. Yok, hiç göremedim aynısını. Yok, göremedim ya. Neyse hadi arkadaşlar veda edelim mi?
Ya anne bitirmedim daha ya.
Bitirmedin mi?
Yok.
Ne yapıyorsun Ezgi öyle? Bir daha yap bakayım. Ezgi ne yaptın?
Ben bitirmedim. Daha çok var.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Anne bitirmeyin.
Bitirmeyeyim mi?
Yok.
Neden?
Ben bitmedim çünkü.
Ama kimse yok şu an yayında. O yüzden kapatıyorum.
Var. Bak ben varım.
Sen mi varsın?
Evet de var.
<laughs> Tamam. Kapı mı? Ben duymadım.
Duydum.
Bak bakayım duydum. O zaman hadi kapatıyorum. Bay bay.